İşletmelerle konuştuğumuzda süt hayvancılığının sürdürülemez olduğunu bize hep söylüyorlar. Çünkü 1 litre süt 8,5 liradan satılıyor ama 1 litre sütü mal etmek için çiftçi neredeyse 10 liralık masraf yapıyor. Bunun için de bunu sürdüremediğinden dolayı işletmeler süt hayvanlarını kestiler.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, TÜİK verilerine göre çiğ süt üretiminde düşüş olduğunu belirterek, ticari işletmelerin topladığı süt miktarının azalması demek, süt hayvancılığının aslında çöküşüne de bir örnektir dedi.
TÜİK verileri açıklandı. İçme sütü üretiminde düşüş var. Ticari işletmelerin yani süt fabrikalarının topladığı süt miktarında da bir önceki yıla göre %3'e yakın bir düşüş. Aylık bazda aydan aya vurduğumuzda da %4.4 düşüş var. Tereyağı üretiminde bir artış var. Demek ki sütü toplayabiliyorlar. Süt içme sütü olarak satılmadığı için tereyağı yapılıyor. Buralardan neyi çıkartabiliriz? İçme sütü miktarındaki ticari işletmelerin topladığı süt miktarının azalması demek, süt hayvancılığının aslında çöküşüne en güzel bir örnek. Çünkü işletmelerle konuştuğumuzda süt hayvancılığının sürdürülemez olduğunu bize hep söylüyorlar. Çünkü 1 litre süt 8,5 liradan satılıyor ama 1 litre sütü mal etmek için çiftçi neredeyse 10 liralık masraf yapıyor. Bunun için de bunu sürdüremediğinden dolayı işletmeler süt hayvanlarını kestiler. Şu anda süt piyasasında ticari işletmeler sütü kapabilmek için yüksek fiyatlar veriyorlar ama süt hayvanı olmadığı için ne kadar fiyat verirseniz verin hayvan yok. Süt üretimi bundan dolayı düşüyor. Çare ne derseniz, çare çok basit. Süt üreticisini desteklemek. Hükümet ne yapıyor? Destek miktarıyla oynuyor. İçme sütüne Temmuz ayında 1 liraya kadar destek verdi. Sonra bunu 20 kuruşa çekti. 50 kuruşa yükseltti. 30 kuruşa çekti. Böyle olmaz. Destekleme sabit bir şekilde yukarılara çıkmalı. Litre başına en az 2 lira destekleme verilmeli ve acilen Ulusal Süt Konseyi'ni toplayarak süt fiyatı yeniden 10,5-11 lira seviyesine çekilmeli. Peki marketlerde tüketiciler süte, süt ve ürünlerine nasıl ucuz fiyatla ulaşacaklar? İşte burada da devlet devreye giriyor. Bir zamanlar devletin fabrikalarını devlet süt mü satar, devlet et mi satar diye özelleştirdiler. İşte şimdi devletin piyasada olmaması süt piyasasının böyle başıboş olmasına neden oluyor.